Türkiye'de arkadaşlarım bilir iki aydır
Türkiye Emekliler Derneği Kütahya Şubesi'nin olağan genel kurulu yapıldı. Genel kurula Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, M H P İl Başkanı Salim Ay, Saadet Partisi İlçe Başkanı Hasan Koyun ve Yönetim Kurulu üyeleri, Hak İş Ege Bölge Sorumlusu Ahmet Özen de katıldı. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün konuşmasına eski başbakanlardan Necmettin Erbakan'ı rahmetle anarak başladı. Ergün, elli dördüncü Refah Yolu Hükümeti'nin Başbakanı Erbakan'ın emekliye verdiği zamla emekli bu haldedir. Kendisini rahmetle anıyorum dedi.
nur içinde yatsın. Evet, eğer o dönemde biz o paraları yakalamasaydık belki bugün emekli maaşlarımız bu kadar olmayacaktı.
Ergün, Allah ondan razı olsun dedi. Ergün, elli yedinci Anasol M hükümetini de eleştirdi. Ergün, elli yedinci Anasol M hükümeti I M F'nin emirleri doğrultusunda hareket ettiği için emeklinin o dönemde perişan edildiğini ifade etti. AK Parti hükümetini de eleştiren Ergün, ülke ekonomisinin hızla büyüdüğünü, I M F'ye para verir hale geldiğimiz söyleniyor ama emekliye komik zamlar veriliyor. Bizler bu zamları kabul etmiyoruz dedi.
İlk defa doksan dokuz yılında Türkiye depremlerle kan ağlarken o günkü hükümet çok az sayıda bir milletvekiliyle doksan dokuzun yirmi dört yirmi beş Ağustos gibi çok az sayıda bir milletvekiliyle bizi I M F'nin emriyle memur katsayı ve göstergesinden ayırdılar. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı reform yasası dedikleri bir yasaya bağladılar. Bu yasayla bizi Türkiye İstatistik Kurumu'nun ilan ettiği aylık enflasyona mahkum ettiler. Hatta öyle bir mahkum ettiler ki bir ayda petrol ürünlerine yüzde on zam gelirken o Türkiye İstatistik Kurumu yüzde sıfır onda dokuz, bir onda sekiz gibi rakamlarla bu emekliyle alay etmişlerdir.
Genel kurulda ise mevcut başkan İlhan Bintez tekrar başkanlığa seçilirken yönetim kurulu üyeleri ise şu isimlerden oluştu: Hüseyin Sert, Sami Eksikent, Sevgi Taşer ve Üzeyir Ergani.